Hadi bakalım söyle.
Çıktı mı?
Evet, şu an çekiyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Atatürk Parkı'ndayız ve bugün size Atatürk Parkı'nı sunacağız.
Hadi bakalım sunun, öğretin, gösterin arkadaşlarınıza. Koray. Dur gel, gel önce bunu tanıt gel.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Bu da aynı Cemre gibi.
Kanalımıza abone olmayı da unutmasınlar.
Anne ben çıktı bile. De unutmayın. 1 milyon abone plaketini almak istiyoruz. Aynen.
Evet, 1 milyon abone plaketini almak istiyormuş Koray. Hadi Cemre'cim. Evet.
Ve
Sonra iniyor muyuz? Sonra iniyoruz. Hadi koş, Cemre'yi takip edelim.
böyle bir şey var.
Evet, böyle bir şey var.
Herhalde yere değmemeye çalışıyorsunuz ya da böyle atlıyorsunuz.
Atlıyoruz. Hadi gel Cemre'nin yanına gidelim. Koş.
Burada da tırmanma duvarı var.
Evet, şu an Cemre tırmanma duvarında. Sen neredesin?
Çıkıyoruz.
Evet, çık bakalım. Cemre de tırmanmaya çalışıyor şu an arkadaşlar. Evet, Koray da tırmanmaya çalışıyor. Hadi Koray, başarabilirsin. Evet.
Doğama tırmanıyor.
Cemre, sen nereye çıktın?
Çıktık. Anne ben şimdi kaydırağa gidiyorum.
Hadi kaydırağa gidelim o zaman. Hadi koş Koray.